Herkese merhaba arkadaşlar Starşı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Abi Navruz ve Ayça Turan çiftinden gelen yeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Çiftte daha her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere.